Oğlum sen bu gemiyi kullanamıyorsun ya. Her bokunu bir açsana, 10 yap, bir bakıver, bir menüye bakıver, bir menüye. Ya amına koyayım senin ya.
<laughs> Ben dedim sana verme lan gemiyi bana.
Ya amına koyayım senin ya.
<laughs> Daha commercial yaklaştı, 5000 metre kaldı.
Ya sikik.
<laughs>
Orada hani kontrol istasyonu bilmem ne falan yazıyor ya.
Evet.
Orada aynı şekilde Erlikhan yazar. Aynı şekilde yazması lazım. Bak benimkinde mesela private sale yazıyor.
Ananı sikeyim, buga girdim.
Yemin ederim Alt F4 yaparım, kapatırım server'ı şerefsiz.
<laughs> Yemin ederim buga girdim.
Oğlum
Vallahi belamı versin.
oğlum o gemiyi inşa edene kadar benim belam sikildi lan.
Lan 1800, 1600 metre kalmıştı. Revir'de doğuyorum ben, gidelim.
Nasıl? Öldün mü lan?
Öldüm. Öldüm, ben öldüm de gemi hala sabit duruyor havada.
Nerede görüyor musun?
Gemi nerede?
Ya
Ay ananı sikeyim ya.
kanka ben Alt F4 çekiyorum amına koyayım.
<laughs> Benlik bir durum yok abi.
Hayır hayır abi, niye manyak mısın sen?
Bak
Kanka koskoca gemi gitti, o gemiyi nasıl inşa edeceğiz bir daha?
ya gemi falan gitmedi. 1600 metre kalmıştı.
1600 metre ne tarafında?
Gidiyorum ben. Gidiyorum. Şeye doğru, Commercial'a doğru yaklaşıyorum. Commercial bana yakındı çünkü.
Gözünü seveyim bul onu.
Manyak mısın kanka?
Commercial'a doğru yaklaşıyorum abi.
Kanka o gemiyi kaybedersek